Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast oynayacağız. Evet. Şu anda oyun açıldı görmüş olduğunuz gibi. PS kolunda oynayacağız. Tabii ki ben birazcık oynadım arkadaşlar siz yokken. Evet, neyse şimdi hemen şöyle bir atlayalım, şuradan başlayalım. Evet. Şimdi ilk sola. Mı? Evet. Evet arkadaşlar. Oo. Kim bu şerefsiz? Neyse. Tövbe dur. Özür dilerim, özür dilerim. Bir daha olmayacak. Ban yeriz valla. Küfür etmeyelim. Aa, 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 aa. Evet şimdi. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan bir gidelim. Bir bakalım bakalım. Nightmare modda oynuyoruz. Arkadaşlar ben biraz oynadım arkadaşlar. Tabii ki ben biraz oynadım. Arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bu arada burada bir adam var. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Kim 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 bu kim? Kim bu? Açık diyor. Buradan çıkmalısın diyor. Neyse, her neyse. Hemen gidelim şuradan. O kim? O kim? O kim? O kim? O kim? Bir açmayı deneyelim bakalım. Kim olduğunu öğreniriz, dövüşürüz. Kimseymiş. Kim gitmiş oradan. Her neyse şuradan hemen gidelim şöyle. Evet. Aa, aa bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Lan, lan ben bunun adını biliyorum. Chris Walker bu. Chris Walker bunun adı şeref. Dur öyle demeyelim şimdi ban yiyeceğiz. Bunu ben biliyorum. Chris Walker. Diyorlar ki Afganistan'dan gelmiş falan oyunun başında değil yok. Biliyorlardı yani ben bir oynadıydım bu oyunu. Oynadıydım bu oyunu. Evet, bitirmişliğim var. Hatta speedrun yapmışlığım da var da unuttum. Oyunu şu anda bir iki senedir oynamıyorum artık. Unuttum yani. Yani niye bağırdıysam. Neyse ya. Hemen şöyle bir kalkalım. Tekrar başlayalım oyuna. Evet. Uy. Şöyle kamerayı açalım. Evet. Cidden korkuyorum bu arada. Bir şey çıkacak diye karşıma. Şuradan gidelim. Şöyle. Ya, tamam. Bakalım şimdi şuraya. Şöyle. Evet şöyle. LT, RT falan falan diyor. Neyse arkadaşlar. Bekleyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Yüzüme bakmazsanız sevinirim, ben zaten şey yapacağım. Hemen konsolumuzu yiyelim seni, neyse. YouTube videosu çekiyoruz ya. Küfür edersin şimdi. On yeriz. Evet, şimdi bir bakalım. Ne yapıyorduk en son? Buradan gidiyorduk arkadaşlar. Ay. Ay, yemekten şey yaptığın için gak yapman normal. Ay, geğirmem. Var mı diyelim de ona dikkat edelim biz gerçi. Böyle yemeğe geğirmemek falan. Ve eğiliyorduk böyle. Şimdi evet. Şuradan bir gidelim. Kapıyı açalım yavaş yavaş. Niye biz pili boş boş yere harcıyoruz? Şunu kaydet kaydet kaydet. Arkadaşlar hemen şunu kaydedelim diyeceğim de kaydedilmiyormuş. Neyse. B ile şöyle bir gidelim. Evet, şuradan bir eğilelim. Evet. Hemen PlayStation'dan oynadığım için zor, yoksa bilirim ben de 2 sene önce oynadım ya, bilirim ben. PlayStation'da oynadığım için zor. Oynuyorum birazcık. Yoksa ben biliyorum bu oyunu, iyi oynarım. Çok iyi oynarım. Biliyorum ben bu oyunu. Ama PlayStation işte ondan dolayı zor geliyor. Hemen şuradan gidelim. Hatırladığım kadarıyla şuradan gidiyoruz, evet. 2 sene önce oynadım ben bu oyunu. Biliyorum. Şuradan gidiyoruz, evet. X'e. Şuraya kartı geçiriyoruz. Evet. Açalım kapıyı yavaş yavaş. Kapatalım. Ve direkt bilgisayara oturalım. Şimdi Nightmare mod kabus mod ya arkadaşlar. Çok zor olur. Hemen şöyle bir şuraya şey yapalım. Evet.
Evet, gel buraya. Kesilir mi acaba? Chris Walker geldi, evet. Evet, Chris Walker geldi. Arkadaşlar bu arada az önce. Çok zordu. Chris Walker şimdi gidiyor. Kesmek zorunda kaldım bir tane şerefsiz geldi. Suriye'den getirilmiş. Kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu bodrum'a iniyorduk. Şuradan şuradan. Artık burada bırakalım. Buradan inelim. Şuradaki delikten gidiyoruz. Arkadaşlar artık burada bitsin ilk videomuz. Burada bitsin artık. Bay bay arkadaşlar.